İyisin değil mi?
İyiyim.
Ben bir derse girip geleceğim. Sen de meraklanmamaya çalış. Bak eminim bugün güzel bir haber gelecek.
İnşallah. Sen de dikkat et. Öyle çok yol ortalarında kalma. Değil mi kocacığım? Dikkat et kendine.
İmanı anladım. Şu yerin kulağı var lafını bence Hülya'nın kulağı var olarak revize etmek lazım. Melisa'ya dikkat et diyeceksin ama gerek yok.
O zaman sen de kıskanmayacaksın.
Tatlım, bir erkeğe ilgi duyulmasıyla kadına ilgi duyulması aynı şey değil.
Allah Allah, niyeymiş o?
Çünkü erkek fiziksel olarak üstün. Kendisine yönelen fiziksel hamleyi kol gücüyle durdurabilir. Ama erkek bir kadını tutup böyle kolundan bir kenara götürüp öpmeye çalışsa kadının pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Dur, dur. Dur bırak kolumu, manyak mısın, bırak.
Bu hamleye ek olarak dizini erkeğin belli bölgesine vurur. Ama sen yabancı değilsin tatlım. Şimdi kendi ayağımı sıkmayayım değil mi?
Arsız. Boşluğuma denk geldi. Yoksa ben sana yapacağımı bilirdim.
Muhakkak. Hadi bakalım, sana iyi dersler.
Bu arada ben o lafı zaten normal kadınlar için ettim. Senin için değil.
Ha gidiyor musun babacığım?
Ha, Hülya. Seni ararlarsa bizi haberdar edersin değil mi kızım?
Tabii ederim baba. Yani niye böyle şey yapıyorsun vallahi anlayamıyorum.
Günaydın.